Sıra bende. Ha, burada işte, gördün mü? Beş, altı, fazla saymadım.
Töre, kız Töre.
Ne diyorsun Fatoş?
Sana müjde, Azad burada.
Hadi kız, ne Azad'ı?
İki gözüm önüme aksın ki. Ağaçlıkta onu gördüm.
Ben derdimi kime edeyim? Kimim var ki canım benim? Ben derdimi kime edeyim? Kimim var ki canım benim? Hangi birini söyleyeyim? Çürümüş her yanım benim. Hangi birini söyleyeyim? Çürümüş her yanım benim. Anam var boynum bükem, kardeş var içim
Azad, eğer ölenlerin kemiklerinin sızlamasını istemiyorsan kendini bırakma. Sonuna kadar yanındayım. Bildiğini oku. Hiç kimseye kulak asma. Beni bile dinleme. Canım sana feda. Yaşamayı, sevmeyi sende tattım. Sonumuz ölmekse ölelim Azad. Amansız, zamansız ölüm bize ne getirir, ne götürür onu şimdiden hesaplamak lazım. Bilesin ki benim yiğidim. Sana olan sevdamı ben içime gömdüm. Tek bir isteğim vardır senden. Belki de bunu söylemeye geldin. Yüzünde okur gibiyim. Sakın beni bırakayım demeyesin. Ben seninle yalnızca yaşamaya değil, ölmeye de varım.
İyi düşündün mü Töre? Ne benim rüzgarıma kapıl ne de selime. Vadesiz ölen bacım Zozan'ın yaşamını aklına getir. Hiç gülmedi, hiç güldüremedin.
Ben kararımı verdim. Sensiz gülmektense seninle ağlamaya, sensiz yaşamaktansa seninle ölmeye hazırım.
Kuruttular pınarımı, devirdiler çınarımı.
Kuruttular pınarımı,
Sonra pişman olmayasın. İyi düşün.
Dağladılar her yanımı, alevlerde tenim benim.
Azad!
Dağladılar her yanımı, alevlerde tenim benim.
Asla! Asla pişman olmayacağım.
Anam var boynum bükem, kardeş var içim dökem. Bırakın çilemi çekem, belki dolar günüm.
Fırat abi ben kantine gidiyorum. Bir isteğin var mı?
Sağ ol canım.
Ah anam var boynum bükem, kardeş var içimde.